Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yiğit'in kartlarına bakıyoruz. Yiğit'in bir kutu ka- kartı varmış. Tabii biz bunları şu an yere döktük şöyle. Arkadaşlar burada bir, siz göremiyorsunuz ama burada bir sürü kart var. Arkadaşlar ee, ben kesinlikle bunun içine açıp bakmadım. Ver onları.
Elma bakalım.
Onlara en son bakacağız. Kesinlikle ben bunların içine açıp bakmadım. Ve arkadaşlar şimdi Yiğit'in kartlarına bakıyoruz. Ee, evet arkadaşlar. Şu Yiğit'in kartlarına bakıyoruz. Mesela bak bu neymiş? Bu kim lan? Declan Rice. Arkadaşlar burada biz en iyi olan kartları toplayalım, ayıralım.
Şurada da bir tane var.
Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, en iyilerini ayırdık ve eziklerini ayırdık.
Arkadaşlar
Hemen size gösteriyorum.
ilk önce şu mavi yeri bir toplayalım.
Hayır, toplama.
Tamam. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar en iyileri. Bunlar da en ezikleri.
Arkadaşlar
Şunlar da şöyle en ezikleri.
biz yakında
Bunlar da en iyileri.
Aa, arkadaşlar biz sanırım yakında TikTok hesabı kurabiliriz.
TikTok evet. Hatta Instagram hesabı da kurabiliriz. Yiğit hayır, onları öyle toplama işte. Bu öyle kalacak. Şimdi arkadaşlar ezik eziklerden başlayalım. İz, sen de tamam, sen de gel şöyle. Hey Yiğit şuraya otur. Şuraya otur.
Yaptım.
Sen nereye oturacağını bilemedin ha. Evet. Evet arkadaşlar.
<clears throat> Tamam tamam tamam.
Tamam ya. Arkadaşlar burada bir tane hakimi var. Hakimi.
Arkadaşlar şöyle şunları dizeceğiz şöyle.
Tamam sen kırmızı mavi ayır. Rod Rio diye bir şey bu böyle. Birisi. Yine aynı kart. Willian Areo Fenerbahçe. Lan. Oğlum bu nereden çıktı birader? Fenerbahçe var. Onun gene Fenerbahçe. Rashford var.
Orada arkadaşlar Rashford demişken dur üç bir dur. Galatasaraylılara buradan selam olsun diyeceğim de Galatasaraylılar Manchester City'yi üç bir yendiler. Yani o yüzden ağla kanka. Rashford'u diyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
He?
E, şu an Türkiye şampiyon değil mi?
Türkiye. Dünya Kupası başlamadı ki.
Biz Ronaldo'yu yendik. Galatasaray.
Hay, hayır. Manchester City'yi yendiler onlar.
Biliyorum.
Burada
Ama
hayır. Ronaldo Manchester City'de değil.
evet biliyorum.
Anla artık. Burada Sterling var. Arkadaşlar şöyle. Oğlum bu karttan ne sürekli var ha. Bak şu kart. Şöyle bir şey var.
Oha bir sürü mavi varmış. iki yüz elli bin lira.
Karim Adeyemi. Karim Adeyemi. Bellingham var. Şöyle. Hakimi var. Konnichiwa. Japonya. Burada Japon bir tane adam var. Suhoya Nakajima. Böyle birisi var artık adını okumayacağım. Saka var. Barca. Trabzonsporlu. Calvin Phillips.
Orada, orada binlerce, binlerce, binlerce.
Hernandez.
Oha biz ne kadar kart topladık lan? Ne kadar mavi topladık.
Nicolo Barella.
Nicola Peralla neler? Nicarro.
Oha. Pierre Emile Højbjerg.
Bir tane daha Messi çıktı.
Serdar Dursun. Fenerbahçe Türkiye'li. Karim Adeyemi.
Ama o tabi eski Fenerbahçe'ydi.
Martinez.
Martinez kim?
Altın eldiven. Martinez yok lan. Martinez. Aynen Martinez. Altın eldiven Martinez. Dünya Kupası'nda hani kazandı ya Martinez altın eldiven.
Evet.
Manchester City Walker.
Tam bütün maviler bitti.
Barca. Şimdi kırmızıları ayır. Gene Serdar Dursun. Git sen neden bu kadar Fenerbahçe çıkartmışsın?
Onu.
Rodrigo. Şöyle. Bu kim lan? Tanımıyorum. Gene Hernandez. Bak. Tanımam var. Karim Adeyemi. Dur biraz şuradan seçeceğim. Dur lan bu ne? Alamıyorum. Bak bir tane daha mavi çıktı. Bir tane daha mavi var. William Saliba. Arkadaşlar bunlar en küçük kartlar. Birazdan en iyi kartları şey yapacağız. Rodrigo var. Karim Adeyemi. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Allah ne oldu? Çok hızlı bir şekilde göstereceğim.
O zaman hızlı şeyi açsana.
Hernandez. Onu. Rashford. Özdoev. Özdoev. Barta. İsmini bilmedim dayı. İsmini bilmediğim dayı. Saka.
Tamam bitti.
Tamam. Borini. Arao. Bellingham. Bernardo Silva. Özedef. Özedef. Serdar Dursun.
Al.
Oha.
Rossi. Ben bunu var ya Icardi zannettim. Al. Vinicius Junior.
Ben şu şunları alacağım iki dakika.
Lukaku Inter. Rossi. Uğurcan Çakır.
Mesela ben senin arkandayım.
Modric. Martinez.
Ayaz abi.
Martial. Aa. İlk defa Galatasaray bir çıktı lan. Galatasaray'a selam olsun buradan.
Fenerbahçeli de. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar.
Bruno Guimaraes.
Oha.
Abubakar. Filipin. Najikaba.
E varmış ki hala. Maviler.
Attila Szalai. Karim Adeyemi. Attila Szalai.
Alan.
Rossi. Rodrigo. Lan. Attila Szalai. Altın Edemen Martinez. Ödevever. Arao. Hakimi. Abubakar. Bu Galatasaray. Arkadaşlar böyle işte. Arkadaşlar böyle işte. Çok fazla eski kartları göstermeyeceğim. Şimdi hemen hızlıca en iyi kartlara geçiyoruz. Evet arkadaşlar başladık. Yiğit. Ver.
Dizelim dizelim ilk önce.
Hayır hayır Yiğit. Öyle değil. Şimdi bunları direkt göstereceğiz. Şimdi ilk önce ben mavileri göstereceğim. Sonra sen kırmızıları.
Adlarını bilmiyorum.
O zaman ben söylerim. Kante. Haaland. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Nkunku.
Neymar, Cat, ne lan bunun adı? De Bruyne, Vinicius Junior, Mbappe, Neymar, Kante, Haaland, Kante, Mbappe, Haaland, Vinicius Junior, Modric, De Bruyne, De Bruyne, Vinicius Junior, Tokumenan, Neymar, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Lange, Messi, De Bruyne, var, hala. De Jong, Haaland, Dejanice, Dejanice. Oğlum bunun burada ne işi var? İlkay Gündoğan, Dejane, Haaland, İlkay Gündoğan, De Bruyne, N'Golo Kante, Lionel Messi, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Neymar, De Bruyne, Haaland, Haaland, Tokomena, Vinicius Junior. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Çok uzun video atamıyorum çünkü. Görüşürüz ve bay bay.